Linux hackerlar için oldukça önem arz etmektedir. Bu seride Linux öğreneceğiz. Hadi başlayalım dostlarım. Birinci komutumuz L S. Sol tarafta görmüş olduğunuz gibi bir desktop dizinin içerisindeyiz. Ama burada fiziksel olarak her şeyi görebiliyoruz. İstersek tıklayarak açabiliyoruz bile. Biz burada yapmak istediğimiz şey komut satırında biz bunları nasıl yapacağız? Şimdi sağ tarafa geldiğim zaman öncelikle hangi dosyaları görmem gerektiğini bilmem gerekiyor. Bunun için L S kullanıyoruz. Şimdi geliyoruz ve L S yazıyoruz. Süper. Karşımıza solda ne varsa sağda da geldi. İkinci önemli komutlarımızdan bir tanesi de dosya oluşturma. Şimdi bir dosya oluşturalım. Mkdir yazalım ve nasılsın? Dosyamızın ismi bu olsun. Bastığımız zaman görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şey yapmadan direkt nasılsını bulduk. Normalde ne yapmamız gerekiyordu? Sağa gelip yaratmamız gerekiyordu. Create folder'dan nasılsın iki dediğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi nasılsın iki oluşuyor. Ama fark ettiyseniz burada iki farklılık var. Birisi şifreli, birisi şifresiz. Bu root olarak yaptığımız için olan bir şey. Root olarak yapmadığımız için şifreli değil. Kali'nin de en güzel yanlarından bir tanesi budur. Root'la yaptığınız bütün işlemler şifreli bir şekilde gerçekleşir. Sadece root yetkisi olanlar girebilir. Gördüğünüz gibi nasılsın ve nasılsın iki burada gözüküyor. Fakat burada eskisi gözüküyor. Bu yüzden tekrardan L S'i çalıştırdığımız zaman yenilerini de tekrardan görüyoruz. Süper. Peki biz bu dosyanın içerisine nasıl gireceğiz? Nasılsına bastığım zaman burada direkt girebiliyorum. Ama burada basacağım bir yer yok. Yani ben nasılsın üzerine bastığım zaman bu giriş olmuyor. O zaman bize yeni bir komut gerekiyor. Bu komut da C D komutu. C D olarak yazabiliyoruz. Ve yanına nasılsın yazdığımız zaman da içeriye girmiş oluyoruz. Peki içeriye girdiğimizi nereden anlıyoruz? Hemen dosya dizine baktığımız zaman Home'dayız, Kali'deyiz, Desktop'tayız ve nasılsına girmişiz. Gördüğünüz gibi daha önceden desktop'taydık. Ve bir slash daha geldiği zaman nasılsını elde ettik. Burada da anlayabilirsiniz. Bakın desktop'tayız, nasılsın içerisindeyiz ve içerisi boş. Ama ben burayı silersem ve geri gidersem ne olur? Bakın zaten çıktısı geldi. Direkt desktop'a geri dönerim. Veya dışarı çıkarsam biraz daha dışarı çıkayım, Kali'ye gelirim. Biraz daha dışarı çıkayım, Home'a gelirim. Biraz daha çıkarsam kök hücreye gelirim. Gördünüz mü? Ne kadar keyifli. Bunları Windows'ta da yapabilirsiniz. Her yerde yapabilirsiniz. Bunlar hiçbir yerde değişmiyor. Sadece bazı yerlerde slash kavramı değişebiliyor. Şimdi nasılsına tekrardan geri dönelim. Gördüğünüz gibi tak diye nasılsına geri dönelim. Dosya oluşturduk. Peki içerisinde herhangi bir T X T dosyasını nasıl oluştururum dersek o da şu şekilde dostlarım. Nano yazıyoruz. Buraya naber T X T olarak yazalım.
Basalım. Buraya merhaba Siber Sizin sizlerle birlikte yazdık. C T R L O dediğimiz zaman kaydetmek istiyor musun? Evet dedik. C T R L C dediğim zaman da kaydedildi. Gördüğünüz gibi naber T X T sol tarafta gözüktü. Yine burada gözükmesini istiyorum ben. Komut satırında da görmek istiyorum. L S dedim. Naber T X T'yi gördüm. Peki. Şimdi solda direkt ben naber T X T'yi açıp evet mesajı görebilirim. Peki sağ tarafta ben naber T X T'ye nasıl gireceğim? İkinci sorumuz bu. Burada yeni bir komut elde ediyoruz. Buna da cat diyoruz. Cat ile birlikte naber nokta T X T dersek bakın buraya gelmiş oluyor. Burada hangi komutla öğrendik? bir. L S, iki. Mkdir, üç. C D, dört. Nano, beş. Cat. Süper. Şimdi bu dosyalardan nasıl geri çıktığımıza bakalım. Biz buradan desktop'a nasıl geri döneceğiz? İşte şimdi onu inceleyeceğiz. C D ile giriyorduk değil mi? C D ile geri dönmekte iki kere noktaya bastığımız zaman da bir gerideki desktop'a geri dönebiliriz. Yine C D yaptığımız zaman Kali, C D nokta nokta yaptığımız zaman home, C D nokta nokta yaptığımız zaman kök hücreye geri dönüyoruz. Peki tekrardan ben o dosyaya nasıl geleceğim? C D yapacağım, slash yazacağım, home. Neydi? Biz C D'nin yanına herhangi bir isim yazıyorduk. Girmemizi istediğimiz dosya dizinin ismini yazıyorduk. Burada da C D home, C D Kali, C D desktop, C D nasılsın diye girmemiz gerekiyor. Tekrardan yapalım. Hop, orası biraz sıkıntı oldu. C D home Kali desktop nasılsın? Dostlarım, burada önemli olan büyük ve küçük tür harfleri çok önemli. Onlara da dikkat ederek girmeniz gerekmekte. Şimdi sayfayı temizleyelim. Bu da clear oluyor. Neredeyiz? Tekrardan L S'in içerisindeyiz. Naber T X T var. Tamam, ben sıkıldım artık. Diyorum ki yani tamam, bunu silmek istiyorum. Şimdi bir, bir komut daha öğreneceğiz. Bu komutta R M dediğimiz bir komut. Buraya naber T X T dediğimiz zaman direkt sileceğiz. Evet, sildik, süper. Şimdi geri gidelim. Dosya hala duruyor. Sadece dosyanın içerisindeki verileri sildik. Ama direkt dosyayı silmek istiyorsak da R M, R F, tire R F nasılsın dersek artık dosya gitti. İstersek diğer dosyayı da götürebiliriz. Nasılsın iki. Gördüğünüz gibi az önce çok hızlı bir şekilde nasılsın iki yazdım. Bunu nasıl yazdım? Tabii ki de hızlı bir şekilde kendim yazmadım. Geldim. Mesela cat yazalım. C T F'e girmek istiyoruz. Gerçi C T F kolay. W yazdım ve tab'a bastığım zaman direkt dosyayı buluyor.
Bastığımda tık karşımıza çıktı. Süper. İlk dersimiz bu şekilde dostlarım. Çok daha basit ve kolay bir şekilde anlatabildiğimiz kavramlar. Diğer derslerimiz biraz daha komplike geçecek. Ama burada çeşitli notlarımız var. Bu notlarla birlikte sizler de çok daha iyi yerlerde olacaksınız dostlarım. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.